Harbi mi?
Aha. Evet, iki baygın geliyor.
Bakıyorum. Ah. İki baygın Murat abi.
Oynuyor mu?
Hadi çek.
Mermi bitti. Mermi bitti ya.
Çekemedim ya.
Adam yanımda.
Uy. Çok uzağa vurdum. Murat abi oynanır mı sence?
Oynayalım gel, önümüzde var. Şunu yiyelim alalım gel. Kask var burada.
Ben kask alayım ben ya. Kask lazım.
Aa kask. Aa gel Anıl. Pompiyi var ha. İki net.
Abi buradan. Abi buradan geldi.
Baktım.
Allah şeyde. Tamam bu öldü.
Anıl şuraya geldi.
Enemies ahead!
Harikasın.
O da öldü. Ne oluyor lan? Herkes ölüyor.
Gel solum girek. Girdim oynadım. Sol dikkat.
Abi şundan mermi mermi bir şeyler çeksek.
Tamam sen çek. Ben üste çıkacağım, ben de bir size bakayım. Senin vurduğundan.
Tamam sen de o vurduğumu loot da istiyorsan. Yukarı.
Bir baygın Anıl şura.
Enemies ahead!
Helal sin. Pompalıya
Ha?
Pompalıya.
Vallahi yine Uzi buldum.
Heh.
Pompalı çalışma yapacağız artık.
A hangar var.
Alalım gel istersen orayı.
Dur hadi ben. Aha. Duydun değil mi abi yakın?
Duydum duydum duydum. Birinci de.
Birinci değil, ikinci değil mi?
Vallahi ben birinci de duydum ama neyse.
Şimdi ikin, ikinciden birinciye geçecek herhalde.
Dur. Dur biz onu aldım.
Bak. Be, e.
Support'tayım.
Hadi oğlum.
Oynarız oynarız gel oyna. Helal olsun oynadım.
Öl lan. Bir tane daha var galiba.
Göremiyorum. Ha şurada.
Yo.
Enemies ahead!
Uzak.
Burada sağdan bot tuttu herhalde bu, bir bak istiyorsan.
Bakıyorum.
Ha çekmiş çekmiş.
Çekmiş Anıl.
Ha baba tepeye çıkıyor Murat abi, onu çıkartmayalım.
Marked a location.
Çevirdik.
Hadi lan.
Gitti tepeye yattı ya. Oy. İyi vuruyor.
Sen rahat ol.
Onu vurdum mu iş kolay.
Scope yok. Ya şu M on altını nereden acaba?
Bot bot mudur?
Bilmiyorum ki.
Bakıyorum. Ana bot bot.
Burada şunu vursak.
Şurada.
Aha.
Enemies ahead!
Ona, ama ona bir solda geçeyim ben be.
Sen vur vur vur. Bende kill var. Hadi bakayım. Tepeye vurdum.
Helalsin. Adamsın kardeşim. Onun M dördü vardı. Bir M dördünü çalarız. Gel lan buraya bot.
Çağır çağır.
Bende altı kill var Murat abi. Sen altıya ulaşana kadar vur botlara.
Sıkıntı yok gülüm. Kaç kilim var? Altı mı var?
Aynen.
Ey maşallah. Açılın açılın hadi.
O, vallahi açıldım. Bu setten kaynaklıymış bu arada.
Vallahi açıldın. Aynen benim setten. Sana sana uzun gidiyormuş. <laughs> Yakın şey değil.
Aynen. Kısa kısa sevmiyoruz ya.
Ee, kısa güzel değil ya. Uzun daha güzel.
Sanki kısa daha iyi gibiydi ya. Bilemedim.
Vallahi bilmiyorum da istiyorsan verebilirim kardeşim var. Hiç sıkıntı yok.
E, görüntü olarak o iyi de oynayış olarak bu.
Aa adam var lan, adam adam.
Nerede nerede nerede?
Şurada şurada şurada.
Öyle vur onu vur.
Enemies ahead.
Ay işaret gelmedi. Orada baygın.
Tamam gördüm ben gördüm. Ee, bir dakika. beş elli altı çekiyorum geliyorum.
Tamam sen devam et. Sıkıntı yok. O baygın zaten. Büyük ihtimal tek. Ulan kaldırmış gelmiş buraya ya.
Bence de tektir ama.
Aa smoke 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 anı dolu.
Ha, tek değil tamam. Ben sağdan yaklaşıyorum Murat abi.
Tamam bomba attım oraya.
Ba- bana açık verir zaten o. Öyle olsun be.
Oy!
İki baygındır. Ha tek.
Tek yanıcı attım oraya.
Kit olmayabilir bu arada.
Bakıyorum. Anı şu arada bir yerde.
Enemies ahead.
Tamam ben yaklaşıyorum abi oraya doğru.
Tamam bir dakika. Şuradan bir beş elli altı bomba, aa, bomba molotof, tamam güzel. Bir tane daha bomba deneyeceğim. Allah bomba kafama geldi. Anı sen çıkarsa alırım kardeşim.
O da arabaya binecek bekle. Ben bekliyorum şu an.
Ana şurada.
Enemies ahead.
Öldü kardeşim.
Helal olsun be. Helal olsun.
<laughs> Adam, adam kafayı yedi.
<laughs> Adam deli oldu ya yemin ediyorum.
Bir sağa bir sola bakıyor.
Şu tepede adamlar var. Tepede de şey diğer Joshua var ya.
Aynen. Aynen günüm oraya bakıyorlardı.
Orayı hallederiz bu arada.
Aa bot mu?
Aa lan vur vur vur.
Aa bot bot. Al onu. Bir tane daha var onun denizde.
Vur vur. Suyun içinde de vardı galiba.
Şun al onu sen al.
Enemies ahead.
dört kill var bende, sıkıntı yok.
Var var yedi kill var al.
Bas bas vur vur vur.
Hayır hayır Murat abi. yedi kill var.
Tamam.
Killer yakın olsun.
Tamam. İşte neresine?
Sana bir şey diyeyim mi? Yaklaşalım mı oraya?
Tam göremiyorum ki, alta girdi de.
Sen o, şunu burada.
Heh.
Gel.
Al.
Pis, pis. Ha şurada bak buradan vurursun gel.
Gel.
Marked a location.
Al hadi gidelim gel.
Gel alsın. Gel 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 gel.
Bas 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 bas. Adam hakeme coş veriyor. Gel gel gel.
Ana delimeli ama adam vuruyor.
Aa iki baygın aldı bu. Murat abi gel gel.
Anıl sol.
Önce baygınları çekelim. Dur şuraya bir yakayım.
Anıl sağ oynadım. Anıl baygın.
Bir dakika. Çek çek çek.
Aldım baygını.
Abi şuradaydı.
Helal se.
Tamam. Bunlar öldü.
Ay burada da baygın varmış lan.
Lan kill. He ya kill'i çalamadık diyecek.
Ulan ya kapının arkasına satmamış. Geldi Anıl. Aldın onu.
Burada dokuz kill var. Vur sen bot. Gel gel vur.
Bot mu? Hop.
Aha bot.
Anıl al. Şuraya gidelim o zaman. yedi ben ne oldu?
Aa!
Gel arkandayım.
Murat abi. Sen merdivene git. Tamam merdivene git.
Tamam gidiyorum.
Ben iki yüz I Q diyeceğim ama gösterme hiç.
Tamam bekliyorum. Adam. Ulan evet.
Eee I Q olduktan sonra iyiyiz ama işte duo squad var.
Ya var helal.
Aa lan vay
Help!
Ya.
lan pusmuş ya. Murat abi
Marked a location.
Bekle.
son anda gördüm var ya. Ah. Bana deneme abi.
Oynayacağım oynayacağım oynayacağım. Şeyde mi, kulübenin orada mı?
Ee, tehlikeli kulübü arkası aynen. Dur ben sana sürünürüm belki, bekle.
Tamam bekle.
Sis var mı başka?
Yok vallahi başka.
Sürünebilirim.
Dur bir bomba deneyeceğim bekle.
Aynen sağına dene, ben de o sıra şöyle geçeyim. Sağa dene bombayı.
Tamam. Deniyorum. Denedim bombayı.
Oğlum sayılır. Sen geri çık istersen bana gel.
Tamam. Bomba alıyorum. Gel Anıl.
Burada vallahi geliyorum. Dur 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 bekle bekle bekle.
Gel gel.
Tamam buradan tutarsın.
Gel onu gel. Tamam. Gel yanıma.
Gel gel gel. Ya sen bu işi yapıyorsun. Sola açık verme abi istiyorsan.
Hı. Ses duyuyorum şu an. Hala orada. Kıpırdamıyor lan hiç. Cansız oldu gibi.
Abi çok fena pusmuş ya. Arabaya tam bindim.
Aa sol geldi.
Arabayı alacağım biliyormuş. Duymuyorum.
Sol, sola kaçıyor. Gel gel. Ayşe şuraya kaçıyor.
Dur.
Enemies ahead!
Enerji basıyorum abi, bekle.
Tamam tamam acele etme. Duyuyorum kardeşim. Hala duyuyorum. Alır önümüzde bir yerde.
Ben duymuyorum.
Önümüzde bir yerde. Duvar arkası yapıyor. Evet duvar arkası. Önümde solumda gördüm. Anıl alıyorum. Hop. Bitti kardeşim.
Hadi bakayım.
Ha. Bir bir bayıltıyorum.
Aynen aynen. Bunlar iyi oynuyor ha. Tepede de var.
O tepe bot. Helal sen.
Aa bot.
Birini
Ay sıkmasam iyiymiş. Çocuk geri kaçtı. Bu arada O T P'yi de alabiliriz ha.
alabiliriz aslında. Ne diyorsun? Dur ben bir smoke'layayım. Bir tane smoke'um var.
Ya da sen sen de alabilirsin. Ama bayılmazsan güzel olur. Sen bayılmazsın diye al. Ortaya alırız bunları.
Tamam bayılmam ben. Tamam ben o iş. Sol tepeye alıyorum. Alırsa potlarsın.
Bir baygın, bir tane headshot'tı abi.
Aman bakıyorum buradan. Gördüm birini.
Ben bayılırsam araba var sende.
Aynen yakıt yok ama dikkat et yine bayılma.
Evet bayılmayacağım canım. Bayılırsam diyelim.
Ha dikkat et. Dur bakalım. Bana açı vermiyor.
Lan ne biçim bir oyun lan bu.
Biri aşağıdan bakıyor.
Şöyle bir daha sola geçiyorum.
Hepsi aşağıdalar. Hepsi kapı. Biri baygı gibi. Bomba yok ki bomba atsam. Ulan bir taneniz gösterin lan. Bir baygın.
Yaklaşayım abi ben burada.
Tamam şurada beni oynat oynattırmıyor ona göre.
Enemies ahead!
Şu kapı ağzını bayılsam oynayacağım.
Sen, sen oynama sen oynama ben yaklaşacağım bombalamak için. Lan bir tane bombam varmış ya. Nerede?
Bak kapı ağzında.
Enemies ahead!
Hepsi altında.
Peki ben şura bomba atarsam ne olur?
Aldın onlara. Oy iki baygın.
İki baygın Murat abi.
Oynadım oynadım oynadım. Selamünaleyküm. Girdim içeri üste. Aldın onu bir vesile attın çık yukarıya.
Abi sen gir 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 son adam.
Gel gel gel.
Dal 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 hadi dal.
Gir. Al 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 al. Bitti.
Hadi bakayım.
Hadi bakayım.
<laughs> Aa sağdaki balkonda.
Görebiliyor musun?
Marked a location.
Şurada.
Attın onu. Vurdun onu. Vurdun onu.
Aa!
Vurdun onu. Allah canını almayalım.
Hayır. Aa, sen, sen vur sen vur sen vur adamı.
Yok yok vurma onu. Sepişler.
Hayır hayır hayır. Al al kill, killer senin hadi. Bende var on altı kill var.
Ey maşallah. Atladı lan.
Atladı.
Duydum.
Lan kaçıyor lan.
Kaçma kaçma burada.
Baba bak.
Bir tane daha var.
Deliye bak.
Deli deli. Allah.
Oh, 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 oh.
Lan nerede vuruyor?
<laughs> A, adam bir kere var ya sekiz x M K sprey attı ha.
Nerede vuruyor? Nerede? <laughs> Yemin ediyorum.
Ama hiç alakası yok yani. Dur bakayım.
Nerede o? Aa gördü baba.
Ha şurada şurada.
Marked a location.
Hayır! Adamın fotoğrafını çizdik lan.
Helalsin. <laughs> Bir an vuramayacağız sandım ha.
<laughs> Yedik yedik. Yemin ediyorum ben de.
Adam kaçacaktı var ya. Üf.
Vallahi var ya. Üf.
Helalsin be. Çok güzel maçtı abi.
Helalsin be. Vallahi güzel maçtı. Eline koluna sağlık kardeşim.
Eline sağlık abi. Bakalım kaç kill almışız.
Eyvallah. Bakalım. Kaç hasar kaydımız var?
on altı, on bir daha yirmi yedi kill.
Üf.
Güzel. İkimize de bin yedi yüz hasar. Ben çalmışım bu arada.
Aa, hadi bakayım. <laughs>
Hadi bakayım.